Bugün Nevşehir'de altı kişi hayatını kaybetti. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabası halkından Ömer Över seksen iki yaşında hayatını kaybetti. Ömer Över'in cenazesi gün içerisinde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi. Nevşehir merkeze bağlı Çiftlik Köyü sakinlerinden İhsan Karkin'in babası Duran Karkin vefat etmiştir. Duran Karkin'in cenazesi bugün öğlen namazına mütakip Nevşehir Merkez Fişekçi Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Çiftlik Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir'in Derinkuyu ilçesine bağlı Suvermez köyünden Ahmet Mutlu eşi Sefa Naci ve Cuma Mutlu'nun anneleri Fatma Nur Mutlu tedavi görmekte olduğu Nevşehir Devlet Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Fatma Mutlu'nun cenazesi öğlen namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından aşağı mezarlıkta defnedildi. Avanos İğdeli Kışla köyünden Naciye Çelik vefat etmiştir. Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabası halkından Mustafa Oğlu, Karpuzcu Yılmaz'ın kardeşi Yavuz Bardak Tutan elli üç yaşında hayatını kaybetti. Kaymaklı kasabasından Ömer Bakışlı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ömer Bakışlı'nın cenazesi ikindi namazına mütakiben Kaymaklı kasabasından kaldırıldı. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.